Merhabalar, MediaMarkt'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Dünya Kupası finalinde ilk yarı Arjantin iki, Fransa sıfır ve Lionel Messi penaltıyla da olsa şu anda turnuvanın en fazla gol atan futbolcusu. altı gole ulaştı. dördü penaltıdan olmak üzere. yirmi üçüncü dakikada ilk gol ondan geldi. Aynı zamanda yirmi altıncı Dünya Kupası maçına çıkarak bir rekor kırmış oldu Lionel Messi. Kupanın bir ucundan tuttu diyebiliriz herhalde Arjantin için. İkinci golle beraber Di Maria'nın atmış olduğu ama muazzam hazırlanış olarak da değil mi hocam? Arjantin tek kale oynadı diyebiliriz.
Yani Fransa yoktu diyebilirim sahada. Hep o konuştuğumuz e, Mbappe nerede? Kaynak kurutmuşlar, top gelmiyor adama. Şimdi pozisyon değiştirdi. Fakat yani işin enteresan tarafı bize maç öncesi e, dört dört bir bir, dört dört iki Arjantin oynayacağı format bu diye lanse edildi ama dört üç üç oynuyorlar. Yani Hernandez, McAllister e, yanında da De Paul oynuyor ve üçü de bunlardan mesela biz hep tavsiye ederiz oyuncular.
Di Maria sol taraf.
Biriniz daha savunma ağırlıklı oynayın, diğer ikiniz katılabilirsiniz ama bunların üçü de gidip geliyor. Enteresan ve mükemmel oynuyorlar. Acayip oyunu organize ediyorlar. Ve her aldıkları topu Messi ile buluşturuyorlar. Ama Dembe şey, Mbappe'ye alınan önlem e, e, Messi'ye alınmamış. Bak o çok önemli. Süratli bir oyuncu daha atılan bir topla bir dribling yapıp da birini geçecek pozisyon olmadı adam. Ve haklı olarak yani çok pozisyona girmediler belki ama o ikinci gol, gol tam derslerde anlatılacak bir gol.
Hiç. Ha tabii.
Yani böyle bir hızlı hücum mu olur? Böyle bir Messi topun şiddeti vermesi, ötekinin ona Di Maria'ya attığı top. Yani Fransa gibi bir savunma, çok iyi bir savunması olan bir Fransa bile buna önlem bulamadı. O kadar çabuk gelişti ki her şey yetişemedi yani.
Şiir gibi gol attı diyebiliriz herhalde değil mi? Yani Molina, McAllister ikinci topa dokunan oyuncu.
Ha. Tabii tabii. Ama yani şu Dembe, evet, evet.
Arkasından Messi, Alvarez, McAllister ve Di Maria.
Şu Dembele'nin hali neydi ya? Ben, yani oyunun daha on beş yirminci dakikasında çıkarılması lazım. Çünkü aldı topu veriyor, penaltı yaptırdı, gelip savunmaya yardım edemiyor. Yani çocuk dağıldı o penaltıdan sonra. Çok geç değiştirdi onu.
kırk birde iki oyuncu değişikliği oldu.
Ve şimdi şeye bakıyorum mesela Tümer, yine bir format değişikliğine değil, oyuncu değişikliği yaptı Fransa. Ya daha bir ofensif kurguya geçebilir, daha bir hücum oyuncu sayısını arttırabilir. Çünkü artık iki sıfır yani. Bundan sonra yapılacak bir şey yok ki.
Yallah tazik oynayacaksın yani. Onu yapmadı yani.
Mehmet
İki tane kenar oyuncusu aldı.
Biraz da muhafazakar Deschamps bu konuda. Oyuncuyu çıkarıp oyuncu sokup sisteme dokunmadan başarıyı da öyle kazandılar. üç dört tane notum var Ersin. Bence önemli. Şöyle, hocam doğru bir şey söyledi. İlk yarının mutlak galibi Arjantin. Oyunu domine ettiler. Ee, futbolda bir şey önemli. Tabii konuşmayı, yorumu, takımları değerlendirirken yetenek üzerinden değerlendiriyoruz. Ama yeteneğe önlem çok kolay alınmıyor. Yani Messi'nin bunları yapacağını biliyorsunuz. Ama adam zaten doksan yedi gol yapmış milli takımda. Şimdi dünyada milli olan oyuncular arasında doksan yedi defa milli olan çok az. Adam <laughs> doksan yedi gol yapmış. Önlemi almak kolay değil. Adam o sihirli dokunuşu yapıyor. O sahneyi alıyor. Oradan işi çıkarıyor. Diğer taraf maçın en önemli, kırk beş dakikaya dair aldığım en önemli not. İnanılmaz organizasyonu yüksek bir Arjantin gördüm ve çok agresifler. Yani orta saha hiç yanaştırmadı. Çok ısırdılar Fransa orta sahasını. Çok önemlidir bu tip seviyede, bu tip maçlarda. Ee, sahipsiz toplar. Maçın tamamında, ilk yarının tamamında bütün sahipsiz topları Arjantinliler kazandı. Sahipsiz top ne demek? Şurada ikimizin arasında kalır, ben gelir agresyonla alırım, basarım alırım. Kimin alacağının önemli olduğu toplardır ve oyunun gidişatını etki eder. Tamamına yakınını Arjantin kazandı. Şimdi Mbappe sahada yok diyoruz ama oynatmadılar. Otamendi ve diğer stoper o kadar agresyon, o kadar yakın, o kadar ısırdılar ki orayı alıp dönemedi bile.
Moreno.
Şimdi diğer taraftan da işin teknik taktik kısmını, kısmını bir tarafa bıraktığımızda bir uzaylı var sahada Ersin. Ya sanıyorum o tartışmaların hepsi de bu akşamdan sonra son bulur. Yani işte o mu bu mu falan. Bana göre Maradona'dır hala gelmiş geçmiş en özel futbolcu. Ama Messi de bu sahnede Maradona'dan sonra ikinci sırayı çok rahat hak etmiş durumdadır. Şimdi oradaki sihirli dokunuş şöyle. İkinci golde olağanüstü bir gol geldi. Dembele konusunda haklı hocam. Ufak detaylar sonucu etki eder. Ya böyle bir maçta Di Maria geçmişse artık dokunmayacaksın. Yani bırak gitsin, kalabalığın içine gidiyor adam. O penaltıya sebebiyet verdiğinde oyunun bütün dengesi bozuldu. İkinci goldeki sihirli dokunuşu şöyle anlatalım. Kadife ayak tabirini çok kullanırım ben. Başka bir şey çıkar o ayaktan top. Başka şekilde çıkar. Şimdi istediğin kadar tahtada, istediğin kadar maç önü kafanda, istediğin kadar toplantıda bunu kurgula. Messi o dokunuşu yapmasa sen orada yaptığın üç dört tane sihirli pas hepsi çöp olacak.
Gol olur. Tabii.
Yani orada kilit nokta sırtında baskı varken ayağının dışıyla takım arkadaşının önüne ve yüzü cephesi dönük şekilde bırakabilmek. Kıvamı doğru, temposu doğru, falsosu doğru. Sadece yuvarlamak kaldı.
Di Maria'nın önüne topu. Şimdi bu zaten birine öğretilebilir bir şey değil. Bu birine bahşediliyor. O da senelerce bunun ekmeğini yiyor. Biz de keyifle izliyoruz.
Ya o paslaşmalar o kadar güzeldi ki tekrar tekrar izlenebilecek bir gol tabii. Ve her bir aslında her bir pasın saniyesi ve pasın şiddetinde artı eksi olsa, yani bir saniye geç versen hepsi bütün dengeler sapacak.
İnanılmaz. Sapacak denge.
Yani o kadar o
Doğru.
Bak her,
muazzam birbiriyle zincir oluşmuş olan o mükemmel gol bir anda başa bir, başka bir hale dönüşecek.
yani bu seviyede oynayan takımlar dikkat et. Hiç hataya gelmiyor. Ufacık bir hata bile sonuçlanıyor ve ne yapılması gerekirse yapılıyor. Yani e, bizlerde mesela pozisyona girersin gol olmaz. Pozisyon yokken aa, oraya bakarken bir arkanda adam vardı. Saçma sapan goller yersin. Bu seviyede olmayacak şeyler. Ama burada gördüğüm tam kusursuz, yani ne varsa işte hata yaptı, hayatı kaydı yani.
Dembele yaptı hatayı işte. Yani bu seviyede yapılmayacak bir hatayı maçın başlangıcında Dembele yaptı.
Hayatı kaydı. Ve ondan sonra Fransa takımı dikkat ederseniz gardı düştü. O penaltıdan sonra yani bir toparlanamadılar bir türlü.
Hocam evet ya öyle bir görüntü oldu ki şimdi siz biraz önce söylediniz yani bütün dönen o sahipsiz topları da kazanması ile ilgili olarak Fransa sanki bu maç iki maçlık bir maç.
O coşkusunu kaybetti yani.
İlk maçı rahat kazanmış, bir sıfıra da tur atlıyormuş gibi bir görüntüsü vardı. Yani bir sıfır Arjantin kazansa da sanki Fransa tur atlıyormuş gibi bir görüntü.
O takım şey yani.
En ufak bir agresiflik yok, karşılık vermek yok. Bütün reboundları yine Arjantin aldı. Enteresan bir çöküş vardı yani.
O hatayı, o hatayı kabul edemez.
Öteki de, öteki de tam saldırgan, saldırgan bir yırtıcı hayvan gibi yani.
Tabii. iki sıfıra tur atlıyormuş, şampiyon oluyormuş gibi.
Isırdılar, hala ısırdılar.
Golden sonra Di Maria'nı görmedi mi? Gözünden yaş geldi ya.
Di Maria tabii tabii ağladı.
Yani nasıl bir konsantrasyonsa Fransa'da o yediği goldeki o hatayı kendi kendilerine dert ettiler. Yani bu penaltı olur mu dercesine.
Ama o ana kadar da oynamıyorlardı hocam.
Bir şey de yapmadılar Ersin, hiçbir şey.
Surat, Murat, Hoca, Deschamps'ı gösteriyor onun suratı. Yani herkes bir anda çöktü. Ben ama bu sonuç böyle iki sıfır bitmez.
Hocam, hocamdan rol çalmak istemem ama bir yerde haklı olduğunun altını çizerek söyleyeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şöyle, ben Deschamps'ın yerinde olsam Giroud'u çıkarmazdım. Yani şunu yapamadı. Sanıyorum güvenemedi Ersin. Şimdi bir tane orta saha, bir tane defanstan bir oyuncu çıkarıp atıyorum üçlüye dönüp Giroud'un yanına Mbappe'yi yollayıp sola Thuram'ı, sağda e, sonradan soktuğu oyuncuyu soksa bir tane for, forvet fazla mı olsun diye, dese bile abi on bir on bir oyunda Arjantin geldi. Bir tane eksildi mi arkadan orta saha hakimiyetini tamamen kaybedebilirim diye düşünmüş olabilir.
O neden oluyor biliyor musun? dört iki üç birin paradı dört üç üçtür. Yani bir eşleştirme yaparsan üçlü orta saha ile üçlü orta saha eşleşir. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela onun önünde Griezmann mı? Griezmann e, Hernandez'le eşleşmiş oluyor. Gel bu tarafa iki tane Alistair'ın karşısında, şeyin karşısında e, Tchouaméni ile e, söyle ismini diğerine e, Rabiot karşılaşıyorlar.
Rabiot.
Yani Fransa orta sahası Çok etkisiz kaldı ya. Çok etkisiz kaldı.
Hocam para falan alamazsın burada karşıda çünkü Arjantin bir kişi fazla oynuyor.
Alıyor, alır. Çünkü yani pozisyon olarak kar, karşılıklı olduğun zaman
Bir kişi fazla oynuyor. Messi, Messi, Messi on ikinci adam gibi yani sahada.
ben de onu anlamıyorum yani.
Ya üç kişinin yaptığı işi yaptı Ersin. kırk beş dakika üç kişinin yaptığı işi yaptı yani.
Yani işte o, o başka bir şey.
Ya, e, Didier Deschamps
Bak sadece gol, oradaki ikinci goldeki hazırlanışı demiyorum ben.
Mesela o, o oynadığı oyunda Messi dört üç üçün sağ tarafında gözüküyor ama içeri doğru kat ediyor farkındaysanız.
Ya
Yani
serbest aslında.
aldı, verdi, aldı,
üçlü orta sahaya dönüyor.
Evet, evet.
verdi, tempoyu ayarladı, rakip takımını oynattı.
Ama ben bugün Messi'de şunu, şunu görüyorum. Mesela Tümer bundan evvelki maçlarda yedi kilometre koşuyor. Bugün gelip savunmaya yardım ediyor. Yani koşmak istesin koşuyor gavur gibi. Yani e, çünkü biliyor ki o da bu Dünya Kupası'nda arkadaşları milli takımdan çok bu takımın şampiyon olup ona bir ünvan katmak gayreti var. Yani takım olarak herkes Messi'ye. Messi'nin o işte kariyerindeki bir eksik kalan şeyi tamamlama. Böyle bir duygu da var takımda farkındaysanız.
Tabii tabii. Baş, baş,
Ya hocam acaba Fransa
Yani
hocam baştan beri var.
mı oynayamadı yoksa Arjantin mi oynatmadı?
Fransa oynat, oynatmıyor tabii.
Kilit soru bu.
Ya sen Fransa'ya
Bence oynatmadılar Ersin.
Ben de ben de aynı fikirdeyim.
müsaade etsen oynamaz mı ya? Oynatmıyor tabii.
Abi ısırdılar, böyle bir şey yok.
Ya şöyle şimdi
Hayır mesela hep klasik anlamda oynadıkları oyun tarzında şey verdiler bu sefer. Hep oynadıkları oyun tarzı dört dört bir bir, Messi serbest. Anlatabiliyor muyum? Ama şimdi bakın öyle oynamıyorlar. Şimdi oynadıkları üçlü, üçlü orta sahayla oynuyorlar. Messi tabii serbest oynuyor ama üçlü forvet gibi duruyorlar.
Ya bir de bir de McAllister ilk yarının Messi ile beraber en özel oyuncusu oldu. Abi basmadık yer bırakmadı Ersin.
Tabii tabii.
Böyle bir ciğer, böyle bir enerji olamaz yani.
Üçü de ama. De Paul de öyle, Hernandez de öyle.
Tabii. Hep,
Koşuyorlar,
tabii tabii.
hepsi bas.
oynuyorlar.
Çok dirilerdi orta sahada.
İşin topsuz boyutunda da varlar, toplu boyutunda da varlar. Yani ben Arjantin'den bu performansı açık konuşayım, bu kadarını beklemiyordum.
on beş dakika çekilmezse Arjantin, ya arkadaş ben iki sıfır öndeyim, bir on beş dakika bir tutalım oyunu demezse, yani biraz topa sahip olabilirlerse üçü dördü görebiliriz.
Yani bu tarzda devam eder mi?
Hollanda maçı var ya iki sıfırdan
Fransa hiç mi bir şey yapamayacak?
efendim?
Yani bu tarzda devam eder mi?
Kim?
Fransız veya oyun.
Ya bir tepki gösterir mi Fransızlar bilmiyoruz.
Hocam Fransa psikolojik olarak da tepki gösteremedi.
Ama içeride bir bir pansuman olur şimdi.
Ay şöyle ama şimdi Didier Deschamps kırk birde değişiklik yaptı.
Bir pansuman olur içeride.
İki değişiklik yaptı. İki tane genç, iki tane dinamik, iki tane de hücum oyuncusu soktu.
Ama golü yediği dakika otuz altı. Yap hemen ya. Yemişsin iki tane gol. Ne bekliyorsun beş dakikada? Al, bu, bu maç sabaha kadar oynanmıyor ki.
Ay şöyle Fransa bir reaksiyon vermeyi muhakkak ki hesaplar.
Beş dakika çok önemli bir süre yani.
Vermek zorunda zaten maça ortak olması için ama Arjantin şu hatayı yapmadı. Hollanda maçında iki sıfır öne geçmesine rağmen el freni çekti.
Bir el frenini çekmişlerdi.
Biz kazandık dedi.
Bravo.
Bak Hırvatistan maçında da iki sıfırda yapmadı.
Yapmadılar.
O yüzden üçe attı. Bu maçta da bir sıfırdan sonra yapmadı. ikiyi aradı. Önde baskıya devam etti. Fransa o yüzden dönen topların hiçbirisini alamadı. Scaloni yaptığı bütün hatadan ders çıkarmış. Hollanda maçı gibi yapmayalım. bir sıfır ise iki, iki ise üç.
Bravo.
O yüzden ben Arjantin Eğer bu şekilde devam ederse Fransa istediği kadar reaksiyon vermeye çalışsın, o reaksiyonu biraz zor verecek gibi
E,
Arjantin bu şekilde devam etsin.
görünüyor.
Her Dünya Kupası'nı kazanır ya.
Evet.
Ersin, izleyicilerimiz de maçı izleyen iz, izleyicilerimiz de spor severler de teknik bir detay gözden kaçmasın.
Yani şu oynadığı on tam final oyunu oynuyor adam.
Arjantin'in ikinci golünden önce Fransa atak yaparken bir uzun top tam Scaloni'nin önüne geldi. Arjantin kulübesinin önüne ve çok rahat Fransız oyuncu sol bekleri topu kontrol ettiğinde bütün takımı baskıya çağırdı. O baskıdan topu kazandılar ve ondan sonra çıkış başladı.
Peki. Ee, ikinci yarı başlamak üzere, maç bitimiyle birlikte şampiyonu hep birlikte burada kutlayacağız tabii ki.
İzleyelim.
Bakalım maç dönecek mi, ne olacak? İkinci yarı başka bir hikaye mi bizi bekliyor? Bunu hep birlikte göreceğiz. Maç sonu aynı zamanda muhteşem muhabbetler bölümümüz de var. Devre arası yayınımızı burada noktalıyoruz. Finalin bitimiyle birlikte biz de yayında olacağız MediaMarkt YouTube kanalında.